Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Ünlüler de kendi aralarında bölümlere ayrılmaktadır. Süper ünlüler, 7'den 70'e herkesin tanıdığı ünlüler. Profesör de tanır, bakkal da tanır. İbrahim Tatlıses, Ajda Pekkan, Bülent Ersoy klasmanı yani. Yeni yetme ünlüler. Eskiden oyuncuları hepimiz tanırdık. Artık tanımamız asla mümkün değil. Yüzlerce dizi, binlerce oyuncu. Hangisini tanıyalım birader? Fenomen ünlüler. Geçen gün birine rastladık kafede. Bunu tanıyor musun dedi arkadaşım. Tanımıyorum, kim dedim. Fenomen oğlum bu. Kaç takipçisi var biliyor musun diye karşılık verdi. Takipçi sayısıyla paralel bir ünlülük bu. Seçkin ünlüler. Sadece entel dantel kesiminin tanıdığı ünlüler. Refik Anadol mesela. İhsan Oktay Anar mesela. Bu kesimin zirvesinde Orhan Pamuk var. Hoca ünlüler. Alanları birbirinden çok farklı hocalar bunlar. İlber Hoca bunların şahıdır. Çaptan düşse de Canan Karatay da bu kategoride. Gitgide daha fazla antipatik olsa da Celal Şengör'ü de sayabiliriz. Eski ünlüler. Sokakta gezerken birine rastlasanız, yahu bu şey değil miydi diye hafızanızı zorlar da zorlarsınız. Adını hatırladığınızda da rahatlayıverirsiniz. Başrol oynamış oyuncular, fazla çıkış yapamamış eski oyuncular falan. Pasolini Küçük Ömer. Şöyle bir şeye rastladım. İtalyan komünist film yönetmeni Pasolini, 68 olayları zamanında Roma'da sokaklara dökülen gençlerin orta sınıfa mensup olduğunu, bu gençlere müdahale eden polislerin ise aynı yaştaki fukara çocukları olduklarını vurgulayıp 68'li gençlere azıcık mesafe koymuş. Hemen İdris Küçük Ömer geldi aklıma. O da Türkiye'de sol sağdır, sağ soldur demişti. Zelenski, Biden'ın uyarılarını dinlememiş. Biden gerçekten çok tuhaf bir adam. Çıkmış diyor ki, ben Zelenski'yi uyardım. Putin saldıracak dedim. Beni dinlemedi. Sanki kendisi dünyanın en gelişmiş ülkesinin başkanı değil de bir istihbarat memuru. Sanki Zelenski olası saldırıya karşı elindeki silahları hazır etmedi de o yüzden başına bunlar geldi gibi bir hava. Zelenski beni dinlese ne yapacaktı diye bir şey aklına gelmiyor. Alem adam şu Biden. Bu heykele söz yok. CHP'li belediyeleri heykel konusunda çok uyardım. Bırakın şu heykel işini falan diye. Fakat Şişli Belediyesi'nin son heykeline sözüm yok. Tommy bizim Teşvikiye'nin ünlü köpeğiydi. Sokağımızın doğal bir parçası gibi serilirdi yolun ortasına. Çevresinde akan hayata zerre aldırış etmeden uyurdu, uyurdu, uyurdu. Sokak hayvanlarının en karakterlisiydi. Kendisine özgüydü. Şişli Belediyesi Tommy'nin heykelini dikti. Tommy'nin gençlik dönemini sembolize eden heykel düz anlatımıyla da Tommy'yi yansıtıyor. Çok hoşuma gitti.
Altılı Masa'da aday nasıl belirlenecek? Kemal Kılıçdaroğlu, evet arkadaşlar bu toplantımızda adayımızı belirliyoruz diye bir açılış cümlesi mi kuracak? Herkes ufak bir kağıda adayın ismini yazıp bir kutuya mı atacak? Meral Akşener'le Gültekin Uysal'ın oyu bir mi olacak? Gizli oy açık tasnif kuralı geçerli mi olacak? Ahmet Davutoğlu, benim özgül ağırlığım var, benim oyum iki oy sayılmalı diyecek mi? Ali Babacan oylamanın ortasında ben oynamıyorum, ben oynamıyorum diyecek mi?